NECİP GÜNGÖR Kısa Parmak Ticaret Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi tarafından Bir Hobim Olsun projesi kapsamında Yeşil Vatan temalı etkinlik gerçekleştirildi.
NECİP GÜNGÖR Kısa Parmak Ticaret Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrenciler Bir Hobim Olsun projesi kapsamında Yeşil Vatan temalı Çim Adam etkinliğinde buluştu. Halkla İlişkiler ve Organizasyon Hizmetleri alanı öğrencilerinin hazırladığı etkinlikte gençler geri dönüştürülebilir malzemeler kullanarak kendi çim adamlarını tasarladı. Etkinlik sırasında öğrenciler hem keyifli anlar yaşadı hem de doğa sevgisi ve çevre bilinci konusunda farkındalık kazandı. Etkinliği organize eden öğretmenler çalışmanın amacının öğrencilerin üretme becerilerini geliştirmek ve çevreye duyarlılık kazandırmak olduğunu belirterek bu tür etkinlikler öğrencilerin hem el becerilerini hem de sosyal yönlerini destekliyor. Çevreye küçük adımlarla da katkı sağlanabileceğini göstermek onlar için motive edici oldu dedi. Hazırlanan çim adamların bakımını üstlenen öğrenciler önümüzdeki haftalarda büyüme süreçlerini takip ederek sınıflarında sergilemeye devam edecek.